Merhaba sevgili çocuklar, nasılsınız? Umarım çok güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Bu hafta sizlerle Şirinler şarkısının üzerine ritim yapacağız. Nasıl mı yapacağız? Gereken malzemelerimiz bir tane bardak, bir çay kaşığı ve bir tane tarak. Haydi bakalım şimdi ritim yapmaya.
Sing a happy song. La, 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 surf all day long. Smurf along with me. Simple as can be. Next time you're feeling blue, just let a smile begin. Happy things will come to you.
So smurf yourself a grin.
Ooh, I hate Smurfs. I'll get you. I'll get all of you if it's the last thing I ever do. La, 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 la. Now you know the tune. You'll be Smurfing soon.
Evet, işte bu kadar çocuklar. Şimdi videoyu birkaç kere izleyerek benimle beraber yapmaya çalışın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın.